Dünyamız çok kırılgan ve kaotik bir ortamın içinde. Her gün, her an yeni bir çatışma haberini alıyoruz. Ve artık savaşın ahlakının da etiğinin de olmadığı bir dönemin içindeyiz. Savaş ortamında görev yapan gazeteciler eskiden o pres yeleklerini giydiklerinde kendilerini güvende hissederlerdi. Artık böyle bir durum yok. Çatışmanın etiği, kodu ve ahlakı tamamen değişmiş durumda. Bebekler, çocuklar nasıl artık güvende değillerse, çatışma bölgelerinde görev yapan sağlık görevlileri, ambulanslar, hemşireler, doktorlar, insani yardım çalışanları ve olup biteni dünyaya duyurmak üzere ellerinde fotoğraf makinesi, kamera, mikrofon olan kalem olan gazeteciler de güvende değiller. Bizler böylesi kırılgan, kaotik ve etiğini kaybetmiş bir dünyada mesleğimizi icra etmeye çalışıyoruz. Bir sorumluluğumuz var. Adaletsizliklerin, haksızlıkların, insan hak ve ihlallerinin dünyaya duyurulması.